Sevgili çocuklar, diş temizliğimize özen gösteriyoruz değil mi hepimiz? Çünkü dişlerimiz çürürse canımız çok acır. Ama bizim Sincap Baba herhalde bu konuya fazla dikkat etmedi. Hadi gelin hep beraber dinleyelim. Sincap Baba yeşil ormandaki ağaçlardan birinde yaşıyormuş. Fındık onun en sevdiği yiyecekmiş. Sincap Baba fındıkları dişleriyle kıtır kıtır kırar, sonra da afiyetle yermiş. Fakat ne yazık ki Sincap Baba diş temizliğine dikkat etmiyormuş. Bu yüzden de bir dişi çürümüş. Birkaç gündür diş ağrısı yüzünden hiçbir şey yiyemiyor, günden güne zayıflıyormuş. Arkadaşları ona diş doktoruna gitmesini söylüyorlarmış. Ama Sincap Baba korktuğu için Doktor Sincap'a gitmiyormuş. Onu en çok üzen ise diş ağrısı yüzünden artık fındık yiyememesiymiş. Bir akşam Sincap Baba'nın dişinin ağrısı iyice artmış. Ağrısı geçsin diye yapmadığı şey kalmamış. Son olarak bir avuç pamuğu ağrıyan dişinin üstüne yerleştirmiş. Çenesini de kocaman bir bezle sarmış. Ama ne fayda? Ay of dişim derken sabahı zor etmiş. Ağrısı bir türlü geçmek bilmiyormuş. Artık doktora gitmekten başka çaresi de kalmamış. Sabah erkenden yola koyulmuş. Doktor Sincap'ın yaşadığı ağacın altına gelip yukarı doğru seslenmiş. Aman doktor, canım doktor, şu dişime bir baksan. Günlerdir ne uyuyorum ne yemek yiyebiliyorum. Doktor Sincap kocaman göbeğini hoplata hoplata yuvasından çıkmış. Sincap baba sen misin diye sormuş. Evet benim doktorcuğum. Yukarı gel de dişine bir bakayım. Sincap baba ağır ağır çıkmış ağacın tepesindeki yuvaya. Doktor Sincap, Sincap babanın dişine bakmış. Dişin çok kötü çürümüş. Onu hemen çekmemiz lazım demiş. Hayır hayır çekme zaten korkuyorum diye bağırmış Sincap baba. Korkuyla başını öbür tarafa çevirince yanı başındaki fındık dolu tabağı görmüş. Bunları hastalarım için hazırlıyorum. Ne kadar güzeller değil mi demiş Doktor Sincap. Bütün hastalarınız için mi diye sormuş Sincap baba. Evet, ne zaman bir sincapın dişini çeksem kendisine ne istediği kadar fındık yiyebileceğini söylüyorum demiş. Ayrıca hastalarıma fındık da hediye ediyorum. Yani bu tabaktaki fındıklardan alıp yiyebilirsiniz. Tabii çürük dişinizi çektikten sonra. Sincap baba, ne yapsam acaba? Kaç zamandır da dişimin ağrısı yüzünden hiçbir şey yiyemiyordum. Fındığı da çok severim. Hem canım da çekti diye düşünürken kocaman fındıklara bakmış. Fındıklar çok lezzetli olmalı demiş kendi kendine. Sincap baba daha fazla dayanamamış ve fındıklara bakarak bağırmış. Doktor, fikrimi değiştirmeden çürük dişimi çek. Doktor Sincap zaten hazır bekliyormuş. Çürük olan dişi çabucak çekmiş.
Sincap babanın dişi çekilirken canı fazla yanmamış. Bu yüzden çok şaşkınmış. Canım yanar sanıyordum. Halbuki korkacak hiçbir şey yokmuş. Teşekkürler doktorcuğum demiş. Ardından doktor sincapın verdiği fındıkları cebine doldurmuş. Evine doğru yola koyulmuş. Çok sevinçliymiş çünkü dişinin ağrısı geçmiş. Ormanda yürüyor, zıplıyor. Yolda gördüğü her sincaba da bir fındık verip diş doktorundan korkmamaları gerektiğini söylüyormuş. Gittim doktor sincaba. Son vermek için diş ağrısına. Önce biraz korktum ama gerek yokmuş korkmaya. Sizler de benim gibi gidin doktora. Biz de dişlerimizin ağrımasını, çürümesini istemiyorsak günde 2 defa dişlerimizi fırçalıyoruz çocuklar. Hadi iyi geceler.